Evet sevgili Cevherler. Müstakbel Cevher Üniversitesi kampüsü burası.
Yer güzel ama.
Aferin aferin. Vallahi güzel, bayağı iyi yer bulmuşsun yani.
Nasıl baba? Kedi olalı bir fare tutmuş muyum?
E işte ona bakacağız. Ben çatal çubukla bakmadan çöp bile almam.
Oh, çıktı bu yine çatal çubuk mevzu ortaya.
Ya şu meşhur çatal çubuğunu biz ne zaman göreceğiz?
Evet, sizin de artık müşerref olma zamanınız geldi onunla. Atif aç bakalım bagajı yavrum. Orada değil mi? Getir. Kutusuyla getir, getir. Aç bakalım. İşte alameti farikamız. Bugün sahip olduğunuz her şeyi bu çatal çubuğa borçluyuz.
Bu ne ya?
Bu işte maden damarlarını bulan mucizevi alet.
Öyle değil işte. Bu neye niyet edersen onu bulan bir şey. Mesela şimdi ben burada ilim irfan arayacağım. Bulduysam alacağız. Bulamadıysam burası hayretmez deyip yürüyüp gideceğiz işte.
Abi,
Hı.
babam tozuttu galiba.
Yeni tozuttu diyorsun yani. Eskiden çok normaldi.
Yani bilmiyorum da bu şaka değil mi bu?
Vallahi bilemiyorum, şaka mı yapıyor, dalga mı geçiyor yoksa bize bir şey mi öğretmeye çalışıyor? Bazen anlamak zor.
Yani şimdi bu çubuk dönmezse olmayacak mı iş?
Yani öyle dedi.
Ne diyor? Aha dönüyor.
Yok ne dönmesi ya, numara yapıyor ya.
Buldu bir şey galiba.
Gel gel buraya gel.
Hakikaten mi?
Aa bağırıyor, yürü yürü. Yani tabii tarih öncesi çağlarda böyle şeyler kullanılmış olabilir. Yürü hadi.
Buldun mu baba, buldun mu?
Gel bak buldun mu?
Oh be!
Ya bismillah.
Vay dingil vay.
Ben bunu var ya ilk demirci Salih'in elinde görmüştüm. Şimdi Hülya'nın babası. Mucit tarafı kuvvetli adamdı. Oturmuş bunu yapmış. Ortadan kaybolup duruyor falan. Bir gün takip ettim nereye kayboluyor bu diye. Baktım bununla dolaşıyor, döndürüyor, döndürüyor. Döndüğü yere vuruyor gazmayı, vuruyor gazmayı. Aldım Çamoğlu'nu karşıma.
Ee anlat bakalım.
Dedim ki ne lan bu? O dedi çatal çubuk. Maden buluyorum. Elinde de taşlar falan var. Bak dedi bunları buldum. Aldım baktım. Bildiğin kromit.
E aleti sat bana.
Yok. Zengin olacağım ben bununla.
Dedim ki sen ne yapacaksın madeni filan, senin yapacağın iş değil ki. Biz babadan dededen madenciyiz. Sat dedim bunu bana. Dedi yok. Bana da bir kızgın ki kız isteme meselesi yüzünden. Biz de tam Emine'yi istemek üzereyiz. İşte babam demiş ki ya oku ya askere git filan. E ben de askere gideceğim. Diyorum ki kızı isteyelim ki nişan, yüzük müzük falan. Ben askerdeyken adam gibi otursun beklesin. İşte Salih de aklı sıra bununla maden bulacak da işte çıkartacak, satacak da zengin olacak, kapacak kızı.
Şeyi, Hülya'nın annesini.
Ee, ta kendisi ya. Şimdi Hülya'nın annesi yani işte rahmetlik. Salih Emine'yi isteme işini duyunca hepten yüz çevirdi benden. Satmıyor çubuğu. Ben de inadına gittim hem kızı istedim hem de bunu takip ettim. Sakladığı yerden çatal çubuğu çaldım.
Hayda. Adamın bütün hayallerini gömdün yani.
Dümdüz ettim, dümdüz. O zaman ben dişliyim böyle aslan parçası gibi, şimdiki gibi değilim ki ya.